İşçi oldum ben.
Kim sayesinde işçi oldum dedin amca?
O Haruni.
Usu ne?
Onun sayesinde işçi oldum ben.
Neredeydiniz?
O zaman mahrumiyet bölgesi denilen Bidenkopf diye bir küçük şehir var.
Almanya'da.
Almanya'da orada kalıyordu. Biz Buderis'in döküm fabrikasında. Onlar orada çalışıyorlardı birçok bizim çevrenin insanları falan. Ben de tabii oraya değil, Usul'ün çalıştığı yere geldim ben. Usul Harun'un.
Hı.
Elime avucum her şey yakışır yani becerikli ben çalışma hususlarında falan. Kaynakçı olarak işe girdim. Halbuki kaynak nerede gördük biz kaynak? Ama burada traktörümüz, kamyonu, biçerimiz falan vardı. Bazen tamirhaneler falan giderken işte orada görüyordu ne biçim kaynak yapıyorlar diye. <laughs> Kaynakçı olarak işbaşı yaptık. Ondan sonra bu bizim çevreden artık bizim Vamolu Hacı Elif'e. Burası konak da eskiden.
Daguaz kime?
He?
Daguaz kime?
Hacı Mali Arif. Burası da Konağa Mali Hacı Elif'e. Dedemin ismi. Aynı şekil burada nasıl konak yapıldıysa Almanya'da da aynı şekilde öyle oldu. Almanya evinden çıkan Cutko, Harami, Bozane, bilmem Kışlı, Umaro, Sevgo, Beş kardeş gelir muhakkak Mali Hacı Arif. Yani benim ekmeğimi yemeyen kalmadı. Hepsi gelir beni ziyaret ederlerdi. O da ben de aracı olurdum. Fi sebilillah hiç karşılık beklemeden. Hiç karşılık beklemeden arabamı bindirir götürürdüm ben. İş yeri bulurdum, evini bulurdum, yerini bulurdum, yurdunu bulurdum. İşçi yapardım. 120 kişi sadece bizim köyden benim sayemde işçi oldu.
Bozan'da.
O zamanlar tabii.
Hı hı.
Ondan sonra tabii biraz rahatsızlığım falan oldu. Bir doktorun yanlış ameliyat yapmasından dolayı işi bıraktım, artık çalışma gücüm kalmadı.
Geçmiş olsun.
İşi bıraktım, bu sefer sosyal danışman olarak imtihanlara girdim ben. Tercümanlık imtihanlarını kazandım ben. Kazandıktan sonra Opel'e benim tayinim oldu. Tayinim çıktı. Opel'e sosyal danışman olarak gittim ben. O zaman 4800 kişi yabancı çıkarıyordu. Bu 4800 işçiye biz 63 personel bakıyorduk. Bunların bütün ihtiyaçlarını, evrak, dosya, muamele vesaire falan, firma hazırlıklarını bütün biz yapıyorduk. Çünkü millette Almanca yok, konuşma yok, yazı yok, bir şey yok. O zamanki giden vatandaşlar da zaten buradan cahil olarak gitmiş. Burada da tahsil bilgi yok. Bugünkü gibi değil yani, burada hiç değil. En azından okul, ilkokul mezunu veya ortaokul mezunu, lise mezunları gidiyor. O zaman okuma yazması olmayanların hesabı yok. Hadi onlara ne şekilde yardım ettiğimiz Allah bilir.
Kaç yılında gittim dedin?
1969.
69'da.
O zaman işte Ali Tokmak, o Azu, kardeşi İzzet Tokmak, onlar da beraber aynı pansiyonda kalıyordu. Pansiyon dediğimiz yani benim orada Almancam fevkaladeydi. Oraya gelen giden işçiler artık tercümanlık yapmaya başladım. Bizim fabrikanın sahibi de gençten bir çocuk beni çok sevdi. Bayağı arkadaş gibiydik. Dedim ya böyle her gün bisikletle gel git işe, gelip gitmek zor oluyor. Burada bir kolaylık. Bize bir ev, pansiyon falan bir şey. Hiç sorun değil dedi, sana bir hafta sonra ev bulurum dedi. Adam gitti bize bir ev buldu, böyle privat bir ev. Kaç hane bilmiyorum, kaç oda, 4-5 oda öyle bir şey. Biz orada neyse 12 tane yatak attık. 12 yatak ranzalı manzalı. O şekilde kalıyoruz. O 12 yatakta 25 kişi, 30 kişi kaldığım zamanlar oluyordu. 3 kişi, 3 kişi bir yatakta yattığımız oluyor. Çünkü buradan gidiyor adam, dil yok, damak yok, nereye gidecek? Yol yordam da bilmiyor. Pansiyona gitsin veyahut da otele gitsin. Yok böyle bir şey. Artık biz de elimizden geldiği kadar yardım ediyorduk.
Beyaz amca hoş geldiniz, buyurun.
Evet, bu da benim kızım. Beyaz.
Tanıyorum canım.
Tanışıyorsunuz herhalde değil mi?
Tabii tabii. Tanışıyoruz.
Allah Allah. Bu nereden çıktı ya?
Nasıl? Tanışıyoruz ya. Zaten bunun sayesinde sizi tanıyorum işte.
Öyle, öyle mi?
Evet. Olur mu? Durun. Sağ ol. Hadi gün. Başta. Amca sen devam et.
Vallahi ne devam edeyim işte, hayat böyle. 52 senedir oradayız.
Hala oradasın.
Hala oradayım.
İzindesin şimdi.
İzin diyelim artık, ne diyeceğiz? Evimize geldik yani. Sıla-i Rahme diyelim.
Uzun kalıyor musunuz?
Efendim?
Dreşti mene, un dreşti mi çıkarsın mene.
Benim serbest, istediğim kadar kalabilirim.
9. 10. Aya kadar buradalar.
9-10.
Bu kadar yani. 6 ay kalma yetkim var benim. Çünkü benim sakatlık demeyelim de raporlarım falan var. İşte bir iki ay içerisinde 3 sefer amca oldum ben. 2 sefer kalpten, 2 sefer bacaktan.
Geçmiş olsun. Geçmiş
Raporlar 12. ayın 12'sine kadar Türkiye'de kalma yetkisi var. Normalinde 1,5 ay veya 6 hafta kalabilirsin. Fakat benim serbest yani 6 ay kalabilirim. İşte bizim düşüncemiz bundan sonra öyle olacak. 6 ay burada, 6 ay orada. Bu şekilde ömrümüz olursa gelip gideceğiz bakalım. Eğer çocuklar da kabul ederse. Daha onlar var işte torunlar kabul
Çocuk.
Sen bizi kabul et de.
ederse.
Sen bize kaldı.
Hele hele torunlar bunlar artık bakmıyorum ben bunlara.
Söyle söyle.
Hı.
Ben bunlara
Sar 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 çabuk.
fazla bakmıyorum da torunları çok özlüyorum.
Buradakileri mi oradakileri mi?
Burada ya oradakiler zaten yanımda ama buradakiler çok özlüyorum.
Ha. Tamam. Bunlar seni bırakmazlar artık, tamam.
Bunlar buradakiler de öyle olmuşlar ki artık dedeye alışmışlar. Annesinin babasından telefon alıyorlar. Dede, dede, dede diye bağırıyorlar.
Dedi çırınka moşeçi gence. Ne?
Yani
Ne Musa abiye de benziyor.
Bir
Akrabalar mı da zaten?
Tabii canım.
Ay.
Benziyor.
Musa mı?
Ha?
Ha, torne zengin şeye, Musa torne gölge şeye.
Musa
Ha.
annemin teyzesinin torunu.
Tamam. Kokaka yani.
Oradan da akrabayız. Akraba geliriz.
En çok neyi özlüyorsun Türkiye'de torunlar dışında?
Torunlar dışında valla sıla başkadır. Memleket başkadır. Memleket konuşması. Biraz önce Sultan'ı dinlerken tabii onun da bazı konuşmalar falan size hatırlarsınız.
Memleketin kurmancı.
Eski insanlardan bahsederdi Sultan biraz önce.
Hı hı.
Biz tabii eski cemaatlerle yetiştik. Eski minderli bilmem halı, halı değil de keçeden döşeme, hasır üstü oturmalar. Biz onları gördük yani hepsini hayat olarak geçirdik. Cemaatlerimiz olurdu. Mesela biz birisi su istediği zaman su ne şekilde verilir? Gidersin hemen sırtını dönüp dışarı çıkmak yok. Yavaş yavaş arka arkaya gider o şekilde misafirlere hizmet ederdik.
Oğlum biz hepsini yaptık yapmadık mı babam?
Tabii nerede yaptınız ya sizin zamanınızda?
Şimdi lafı bize atıyorsun. Vallahi billahi ya.
Hı.
Biz hepsini yaşadık.
Ya sizin yaptıkları
Son biz gördük. Bizden
Vallahi bak ha.
Bizden
sonra da kalmadı.
sizin yaptıkları
sonrası yok.
İkinci kata su taşıya taşıya vallahi çocukluğumuz.
Öyle değil, o sudan bahsetmiyor o.
O biliyorum o su ama o suyu çekmesi de var.
Ha.
Şunu da
ben
Yukarıda.
Ha, o da var ha.
eski tarihten bahsediyorum.
Dedemgil şeyde yukarıda otururdu.
He.
Bastonla vururdu. Ya çay istiyor, ya kahve istiyor, ya su istiyor.
Kahve istiyor öyle yani.
Alınacak, gidecek yukarıya. Hı.
Ana o zamanın yani insan özlüyor. Buraya gelince işte onlar bazı şeyler insan gözünün önüne geliyor. Eski hatıralar, eski konuşmalar.
Ben bitirdim, sen başla.
Maalesef şimdi de geliyor işte her taraf kapalı.
Mutfakta.
Halbuki burada ne insanlar vardı.
Bulutlar işte gitti sayılır da köye değil o.
Ne insanlar.
Hı?
Dedem tanınmış bir insandı.
Evet, çekil. Bir daha
Halen şelle.
Mesela o kadar tanınmış ki
çekil oradan.
Ha.
çevresi fevkalade. Yani bizim köye jandarmaydı, polisti vesaire falan gelmezdi. Mahkeme olacaksa gelir Haci Arif'in önünde mahkeme olurdu. Karar verildiği zaman onun vermiş olduğu karar geçerli.
Böyle bir hatıra.
Şimdi sen dedenin ismini mi aldın amca?
Evet.
Ha.
Ya
Ben dedemin bir hatırasını anlatayım.
Anlat. Ha.
Bizim köyde Muhalesiyeli denilen bir, onlar da yani eski zenginlerden, malı davarı çok olanlardan koyunlar kırpmışlar.
benim kayınbabam.
Yünü de götürüp örtmeye koymuşlar. Örtme tabii anahtar yok, bir şey yok o zamanlar. Böyle hırsızlık falan yapma imkanı yok. Orada komşularından birisi de görüyor, balyanın birisini alıyor sırtına, götürüp tarlaların arasında saklıyor. Tabii ertesi gün bunlar balyalara falan bakarken sayıyorlar, sayıyorlar, bir tane noksan, sayıyor, sayıyor, bir tane noksan. Ne yapalım, ne edelim falan derken birisi o da diyor ki bu işi çözse çözse ancak Haci Arif çözer. Dedemi çağırıyorlar, dedem geliyor. Onlar da oda, misafir odaları tabii böyle dışarıda. Misafir odasına dedem tabii ki önce bir soruşturma yapıyor. Sizin eve en fazla kim gelir? Komşularınız kim, işte bilmem, ahır samanlığınızı tanıyan, bilen bunlar kim bilir? Tabii anlatıyorlar, ne şekilde anlatıyorlar orasını bilmiyorum da. En sonunda şüphelendiğiniz kişiler var mı? Onlar şüphelen nasıl olur? İşte şüphelenme bizim komşular. Başka kim olabilir? Az çok aklımıza gelen şu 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 kişiler diyor. Tamam diyor, onları çağırın gelsinler diyor. Sonra adamlar çağırıyor. Hepsini böyle sıralıyorlar yani askeri usul. Sıralıyor. Dedim de bastonu vardı böyle baston elinde. Bastonu hiç konuşmadan birkaç sefer böyle önünden gidip geliyor. Gidip geliyor, gidip geliyor. Bakıyor ki içinden birisi terlemiyor.
Ha. <laughs> Sarı kabardı o ya.
<laughs> Birilerine diyor ki sen çık, sen çık, sen çık, sen çık. Buna diyor ki sen kal. Yünü nereye sakladın diyor. Ben almadım, ben götürmedim falan diyor. Oğlum yalan söyleme. Nereye sakladıysan hadi. Bu işi halledelim, tamam iş baston yemedi. Tamam, ondan sonra açıklama yapıyor, diyor ki evet ben aldım götürdüm. Burada da koyacak yerim yoktu, saklayacak yerim yoktu. Götürdüm tarlalarının arasına bıraktım. Bayağı mesafeli de aşağı yukarı bu şeyin, o şimdi çeşme var ya, senin ektiğin tarlanın Hacı Mehmet'in tarlası.
Evet. Evet.
Ta orada saklamış.
Oo,
O sulak yerin akıntı yerine.
3-4 kilometre yer.
Yani 3-4 kilometre yer. Kendisi erinmeden onunla beraber oraya kadar gidiyor. Orada da balyayı sırtına vuruyor. Sırtına yüklüyor. Oradan buraya kadar köyün içerisinden böyle gezdire gezdire götürüp evlerine teslim ediyor.
İbreti alemi.
Sahiplerine. Bir daha bu köyde hırsızlık olmaması için <laughs> o şekilde kapının önüne kadar yününü götürüyor. Bu da bir yani eski bir hatıra oldu.
Hatıra.
Milletle cemaat hep onu anlatırdı. Öyle bir ibretli iş yaptı ki diyor, ondan sonra bizim köyde bir yumurta çalan olmadı diyor.
Ne güzel.
Evet.
Öyle.
Eski hatıralar. İşte bizim de Almanya'da böylesi hatıralar falan aklımıza gelir. Köy odalarında oturmak veya cemaatlerde oturmak. Kışın bir araya gelir otururduk. Fincanlı mincanlı oyunlar oynardık, bilmem bir şeyler. Onlar tabii hep göz önüne gelir. Samimiyetlik, arkadaşlık bambaşkaydı o zamanlar. Mesela teravih bizim cami biraz uzak. Teravih namazına gitmezlerdi. Gelip bizim evde otururlar, tamam. Karnını doyuran, iftarını yapan çekilir bizim eve gelir. Evde beraberce dedem hocalık yapardı, ben de müezzinlik yapardım. O şekilde biz teravih namazımızı burada konakta kılardık. Ondan sonra hadi çay başlar, çay kıyafetleri falan, çay ziyafetleri. Allah'ım, o zaman tabii cereyan falan da yok. Böyle Ramazan ayı boyunca çift döküz takardık yerine göre. Balkonun konağın camlarının önüne ekstra askı takmıştı. Lüksün birisini o tarafa takmış, birisini bu tarafa takmış. Millet geldiği zaman <laughs> karanlıkta veya gittiği zaman karanlıkta
Yolunu görsün diye.
Evet.
rahatlıkla gidip gelsinler diye. Hepsi bunlar hatıra. Ha bir şey daha diyeyim. Bizim burada rahmetli Yusuf vardı. Yusuf böyle çocuk derlerdi. Çok unutkan birisiydi. Gelip tabii o da namazı kılar gider, namazı kılar giderdi. Bir gün çıkarken eskiden lastik giyerlerdi tabii namaz kılanlar ekseriyetle. Lastikleri orada burada unutuyor, mesle beraber çıkıp gidiyor. Baktık Allah Allah, evin içerisinden bir çift lastik vardı. Kimin olur, kimin olur, adamlar kim vardı burada, kim gelmiştir falan dedem sordu. İşte sen komşuları falan saydık. Ha dedi, bu bizim Yusuf'un dedi. O unutkandır, o %100 onun. Al oğlum götür şimdi malın davarın içine gider.
Evet.
Kışın, kış günü de tabii. Ya ela ya her bilmem mestif her şey pislik olur.
Üşümesin.
Bu pisliğe girmeden dedi bunları yetiştir. Ben gittim bir ahırın içerisinden bir görsem mesler yarıya kadar zaten pislik.
Ey gene.
Allah'ım ne günler ya.
Bu konak yıkılıp da mı yerine yapıldı yoksa üstüne mi yaptınız direkt?
Ben şimdi şöyle yani
Üstünü mü betonladınız?
Duvarlar duruyor.
hatıraları kaybolmasın diye bu oda, bir de buradaki oda, bu ikisini hatıra kalsın diye bunları yıkmadım ben.
Karşı oda.
Diğer arka tarafları falan onlar yıkıldı da.
Komple taş.
Burası komple taş, duvarın kalınlığı, duvarın kalınlığı aşağı yukarı yarım metreden fazla.
O taş. O orijinal konağın duvarı değil mi?
60 santim.
Bu hangi bizim bu taşlardan mı o şey? Sarı taşlardan mı?
Eski taşlardan yapıldı.
Bizim o siyah taşlardan.
Siyah taşlardan yapıldı.
Ha.
Hmm.
Siyah taşlar bunlar hatıra kalsın diye izler kaldı yani. Bu iki tane odayı yıkmadım. Diğerlerinin üstü zaten kerpiçti.
Hı hı.
Birinci kat taş, ikinci kat kerpiçti. Artık kerpiçleri hepsini yıktık işte alt bize hatıra kaldı.
Güle güle otur.
Dedem rahmetli de zaten herkes tanır şimdi. Belki sizin orada da ismini duyar.
Nereden gelmişler bu köye onu biliyor musun?
Bu köye gelişleri Adıyaman.
Adıyaman'a.
Adıyaman'dan esas Ağrı tarafından gelme. Ağrı'dan da bizim akrabalar var. Hatta dedemin zamanında buraya ziyarete gelirlerdi. Adıyaman'da pek iz bırakmamışlar. Esas Ağrı'dan izleri var. Akrabalarımız da var. Oradan Adıyaman'a geçiyorlar. Adıyaman'da ne kadar kaldıkları belli değil. Fazla fazla kalmamışlar. Oradan Çukurova'ya geçiyorlar. Ceyhan Nehri'nin çevresinde, Yilan Dağı'nın eteğinde, oralarda epey zaman kalıyorlar. Tabii o zamanlar böyle mal, davar, her şey, kadınlar, herkesin kendisine göre görevi var. Herkes bir şeyler görüyor. Çocuklar da serbest. Her taraf neyse kumdu, şuydu, buydu, gezme, dolaşma. Malların, davarların arasında dolaşırken çocuğun birisi nehire gidiyor. Nehir suyunda kayboluyor çocuk. O zaman diyorlar ki işte o zaman bayanlar olsun veyahut erkekler neyse bu su bize iyi gelmez, çocuklarımızı götürür, biz çocuklarımızın başında duracak halimiz yok.
Uğursuz.
En iyisi biz öylesi bir yere gidelim ki su olmasın. Şeye geliyorlar, oradan Nevşehir çevresine geliyor. Nevşehir orası da biraz düzlük.
Kayseri Pınarbaşı'ndan geliyorlar.
Mal davar çok, her şey var o zamanlar. Orada konaklıyorlar yani tabii eskiden çadır usulü vesaire. Epey zamanda kalıyorlar fakat çobanın birisi nasıl olduysa burada bakıyor ki ya burada da su var. Kızılırmak. Kızılırmak orada tabii. Gidiyor ağalarını anlatıyor bugünkü ileri gelenler. Kimse diyor ya biz sudan kaçtık geldik. Burada da su varmış. Burası da bize olmaz diye artık oradan da geliyorlar, çıkıyorlar. Aksaray'a geçtikten sonra Aksaray'a kadar hep beraber geliyorlar. Aksaray'a geçtikten sonra oranın nahiye vardı, Şerefli Koçhisar'a bağlı. Nahiyenin ismi ne? Oraya kadar geliyorlar işte.
İskele mi?
Yok yok değil değil. Aksaray'la Koçhisar arasında.
Ortaköy.
Ortaköy, he. Ortaköy'e kadar hep beraber geliyorlar. Ortaköy'de kardeşler arasında ne olduysa bir nifak oluyor. Bir kısmı Kırşehir'e gidiyor, bir kısmı Tokat'a gidiyor.
Hmm.
Diğerleri de artık Tuz Gölü'nü, eskiden tabii Tuz Gölü'nden geçme imkanları vardı. Direkler, mirekler var, taşlar. O semtten araba olsun veyahut da kağan olsun, eski öküz kağanları vesaire falan veyahut da develer, meveler
Yazın kuruyor ya göl. Yazın gölden geçiyorlardı. Ben traktörle kaç defa gidip geldim.
oradan gidip bu işaretleri
Hmm.
Geçmemek şartıyla oradan gidip gelme imkanları var. Deyince tuzaklar varmış o tuzaklara düşenler. Göz diyorlar. Tuz görünür gözleri. Orası düz görünür fakat git batın ve de gidersin.
Aynen.
İnsan alır götürür yani kaybeder. Ha, oradan herhalde geçmişler işte bu tarafa geçince geliyorlar ya dümdüz tamam. O deve dişi bizim burada çoktur. Eskiden bu tarla marla bu kadar değildi tabii. Bu taraf aşağı yukarı köyün kuzeyi tamamen deve dişi. Develerin yayılacak yerleri. Ondan sonra çayırlık, çimenlik var. Sulak yerler de var. Artık burada yerleşmeye başlıyorlar. Kışın şurada kışla deriz.
Hı.
Kışın orada kalıyorlar. Orası biraz dalgalı yer. Yani kuzeyi kapalı. Orada kalıyorlar. Yazın oldu muydu artık dağılıyorlar. Bütün çevre yayla vesaire falan. Bizim Bozanlar bilhassa şeye geliyorlar. Orada yük var. Eskiden böyle telefon vesaire, internet vesaire yok. Yani yükler varmış. O yüklerine ateş yakarak birbirleriyle irtibata geçerlermiş. Artık ne şekilde işaret veriyorlarsa o şekilde işaret. O yükün çevresinde burada bol su da var. Ekseriyetle çadırlar orada, artık burada mal da var. O şekilde geçinip gidiyorlar. Sonradan işte dört Tuzyaka, yukarı mahalle, bir de kışla Bozan. Aslında Bozan ne şekilde Bozan ismini aldığını pek bilen yok. Yani kendi aralarında bozgunculuk yaptılar da mı ayrıldı yoksa
Yok, Kürtlerde Bozan ismi var. Urfa tarafında, Adıyaman tarafında Bozan ismi var.
Zozan yayla demektir. Yani Bozan yaylası olarak geçiyor burası. Eski şeylerde Bozan yaylası. Artık oradan mı geldi diye Bozan ismini alıyor işte. Buraya yerleşmiş kalmışlar. Biz de onların kaldığı yerden devam ediyoruz. Bakalım nasip ömrüne kadar. Tanıyan çoktur.
Ha.
O arkadaşlarla yani hiçbir bozgunluğu ben hatırlamıyorum. Herkes de iyi geçinen birisiyim. Öyle birisiydim. Bilmiyorum. Sadece iyi tarafını söylerler herhalde. Kötü taraf görmediler ki herhangi bir şey anlatsınlar. Yani kendimi methetmek istemiyorum. İstemem de. Öyle bir şey de düşünmem.
Haci Baba derler sana değil mi?
Haci Baba.
Tamam.
Hacı Cütki, Haci Baba,
Hacı Molerif,
Hacı Münarif bu şekilde.
Haci Koçyiğit.
İsim çok isim.
Gerisini videoda anlatıyorsun zaten.
<laughs> İsim çok.
Tamam.
Şimdi de eli baston ihtiyar der diyebiliriz.
Yok yok, ihtiyar değilsin o kadar.
Selam gönder.
Ey dünya, herkese selam olsun.